Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. İmam Hatip dokuzuncu sınıf Arapça ders kitabı beşinci ünite birinci ders sayfa yüz elli tercüme etmeye başlıyoruz. beşinci ünitenin konusu El-Vahdetul Hamisetu el-Müctema'ul Fadilu, erdemli, faziletli toplum hakkında olacak. Bu da üç ders halinde. Dersul evvelu birinci ders Husnul huluki, güzel ahlak. Dersul thani ikinci ders Asru saadeti, saadet asrı, mutluluk, ferah asrı dönemi, yani Peygamber Efendimiz asrı dönemi. Dersul thalith üçüncü ders Eşşahsiyatül misaliyetu, örnek şahsiyetler. Evet arkadaşlar, İmam Hatip dokuzuncu sınıf Arapça ders kitabı beşinci ünite birinci ders başlamış bulunmaktayız. Et-dersul evvel birinci ders nedir? Husnul huluki, güzel ahlak hakkındadır. İstemeyen sen dinle ilel ibaratil ibarati, ibareleri ifadeleri. Öyle ibareler ifadeler ki el atiyeti aşağıdaki. Ve aitha ve o ibareleri, ifadeleri ne yap? İade et. Yani tekrar et. Buradaki he zamiri ibareye raci. Kelam-ı Arap'taki zamirler bu bir kaidedir. Çoğu zaman en yakınına raci olurlar. Yani en yakınını gösterirler. Burada da şu zaten buranın bu sıfat olduğu için buranın buradaki bizim kelime bizim için önemli olan budur. İfadeleri ne yap? Tekrar et. Sümme teemmel sonra incele, düşün. Maaniha yine aynı yere geliyor. İbarenin anlamlarını, manalarını düşün. Nasıl? Müsteinen yardım alarak bir su var fotoğraflardan. Bu da nasıl incele? Buranın teemmel fiilinin mef'ulu mutlağı oluyor. Nasıl diye sorulduğu zaman o mef'ulu mutlaktır ve mensuptur. Ve manasını söylerken de yardım alarak o şekilde söyleriz. Gelerek, giderek bu, bu meyanda. Müsteinen yardım alarak, faydalanarak nereden bir su var? Fotoğraflardan. Toplu manasını söyleyecek olursak aşağıdaki ibareleri dinle ve tekrar et. Sonra diyoruz, sonra şuradan başlıyoruz. Sonra fotoğraflardan yardım alarak anlamlarını, manalarını düşün, incele. Burada zaten toplu manası var. Şimdi burada kelimeler var. Bunlara manalarına bakalım. Tesamuh, hoşgörü, hoşgörülü olmak. Teavun, yardımlaşmak.
Evet, şimdi tesamaha yetesamahu tesamuhan tefaül babından mastar. Teavene yeteavenu teavunen, bu da mastar. Yani ikisi de aynı babtan ve aynı sığga, yani mastar. El-huvve kardeşlik, kesul tembel, acul aceleci, telaşlı, hızlı, teserriyada diyorlar. Müsaadetül müsinnin yaşlılara yardım etmek. Muhezzeb uslu, terbiyeli, edepli, akıllı. Üsvetun hasenetun güzel örnek. Bahil cimri, beşuş güler yüzlü, neşeli manalarına gelmekte. Güler yüzlü ve neşeli, mütebessim. Tebessüm eden kimse. Evet arkadaşlar, bunlar sıfatlar insanlarda bulunan selbi ve icabi, yani olumlu ve olumsuz. Onları aşağıda göreceğiz. Şimdi devam edelim. Bunlar çok zor değil. Zaten burada manalarını yazdık. Ekmil sen tamamla el cümleteyni iki cümleyi nasıl müsteinen yardım alarak nereden bil kelimati kelimelerden öyle kelimeler ki ednahu aşağıda. Aşağıdaki kelimelerden yardım alarak iki cümleyi tamamla. Tümmektubha sonra onları yaz. Nereye? Fil feragati boşluklara. Kema fil misaleyn iki örnekteki gibi. Evet, şu iki örnekte olduğu gibi arkadaşlar. Evet, cümleler yecibu en yekunel insanu, yecibu en la yekunel insanu. Manalarına bakalım. Yecibu gerekir, gereklidir. Ne? En yekunel insanu. İnsanın olması gereklidir, gerekir. Bu manada. Yecibu en la yekunel insan. İnsanın olmaması gerekir. Yani yapmaması gerekir. Şimdi bunlar bu araya gelecekler. Şuradaki kelimelerden bunların tam olarak ne manaya geldiğini daha iyi göreceğiz. Şimdi burada ne var? Rahimen ve zalimen. Şimdi bunu buraya getirdik. Ne oldu? En yekunel insanu rahimen. İnsanın merhametli olması gerekir. Şu merhametli arkadaşlar buraya yazıyoruz. İnsanın merhametli olması gerekir. Buraya bakıyoruz. Yecib en la yekunel insanu zalimen. İnsanın zalim olmaması gerekir. Buradaki ikinci ma'yı veren bize nedir arkadaşlar? Şuradaki la'dır. Burada o la olmadığı için bir tane ma var. Normal olmak müsbet. Burada da olmaması da menfi, selbi. İnsanın zalim olmaması gerek. Bu bir kalıptır. Yecib en yekulel insanu nokta nokta. Yecib en la yekulel insanu nokta nokta. Bunları getireceğiz.
Menfi olanları buraya getireceğiz. Müsbet olanları buraya getireceğiz sıfatlardan. Bakalım. Burayı küçültmemiz gerekiyor. Şimdi oldu. Evet. Yecib en yekunel insanu sadikan. Böyle yapalım. İnsanın doğru, dürüst olması gerekir. Yecib alel insani en yekune yecib en yekunel insanu muhlisan. Samimi, doğru ve dürüst olması gerekir. Yecib ale en yekunel insanu kerimen. Cömert olması gerekir. Yecib, yecibu, vecebe yecibu, yecibu en yekunel insanu. Araplar kelimelerin sonundaki harekeleri hasrettikleri için o şekilde alışmışım Ürdün'de. Yecib en yekunel insanu saburan, insanın sabırlı olması gerekir. Evet, zaten burada da ilk şunun burada nasıl yazıldığı gösterilmiş. Evet arkadaşlar, bu bir kalıptır. Bunu olduğu gibi ezberlememiz lazım. Peki buraya bakalım. Yecibu en la yekunel insanu zalimen dedik. Buraya gelecek. Yecib en la yekunel insanu kesulen. Yecib en la yekunel insanu kâziben. Yecib en la yekunel insanu hainen. Yecib en la yekunel insanu bahilen. Buraya şuraya gelecek arkadaşlar hepsi. Yani bunları bir cümle oluşturabilmek için buranın sonuna eklediğimiz zaman bir cümle olur. Nasıl? Şu şekilde en sondan başlayalım. Yecib en la yekunel insanu bahilen. İnsanın cimri olmaması gerekir. Yecib en la yekunel insanu hainen. İnsanın hain olmaması gerekir. Yecib en la yekunel insanu kâziben. İnsanın yalancı olmaması gerekir. Tembel olması gerekir ve zalim olmaması gerekir. Burada da olması gerekir. Müsbet, burası da menfi bu şekilde arkadaşlar. Devam ediyoruz. Çok zor değil. Zaten manalarını yazdık. Yani mesela şurada da yazmıştık değil mi? Bunların manalarını buradakileri de yazıyor. Çok burada vakit kaybetmeyelim. Ha bizde burada ne istenmiş arkadaşlar? Şimdi yecib en yekûnel insanu rahimen var ya burasını. Şimdi yecib en yekûnel insanu diyeceğiz. Sadikan ikinci satıra. Üçüncü satıra ne varsa muhlisan. Dördüncü satıra kerimen. Beşinci satıra saburan. Bu şekilde hepsini yazacağız. Buradakilerini de arkadaşlar buraya yazıyoruz. Yecib en la yekunel insanu zalimen.
Yecib en la yekunel insanu kesulen. Yecib en la yekunel insanu kâziben. Yani şuradaki kelimeleri şuralara ne yapıyoruz? Yazıyoruz. Şuraları sıralıyoruz. Bunun bura, aynısını da buraya yazıyoruz. Ve cümleleri buradaki boşlukları cümlelerle doldurmuş oluyoruz. Devam ediyoruz. İstebdil, istebdele, yestebdilü, istibdalen, iftial değil de istifal babından südasi, altı harfli bir babtan südasiden emri hadır olur. İstebdele, yestebdilü, istibdalen, fehuve müstebdilun ve zâke müstebdelun vel emr istebdil. Sen değiştir. Niye el cümletel atiyete, aşağıdaki cümleyi bima beynel kavseyn, parantez arasından kemafil misaleyn, örneklerdeki gibi. Şimdi yukarıda ne gördük? Yecibu en yekunel insanu. İnsanın olması gerekir. Burada da aleyye en ekune adilen. Benim adaletli olmam lazım. Adaletli olmam gerekir. Benim üzerime adaletli olmam lazım. Yani kelime kelime bu manada. Ama normal manası adaletli, bura A olacak arkadaşlar. Adaletli olmam gerekir. Şimdi ene ve adil kelimelerinden bu cümleyi kurduk. Şimdi şuraya bakalım. Ente fadil. Ente fadil. Şimdi aleyke en tekune fadilen. Senin faziletli, erdemli olman gerekir. Bu buraya ait. Ene ve sadık. Bu iki kelimeden aleyye en ekune sadıken, sadıkan benim doğru, dürüst olmam gerekir. Evet, enti muhezzeb. Bura muhezzebetün olması lazım. Çünkü enti burası. O zaman enti aleyki, burası aleyki arkadaşlar. Burada aleyke ente müzekker, burada müennes. Aleyki en tekuni muhezzebeten. Senin uslu, terbiyeli olman gerekir. Aşağı indiğimiz zaman da aleyhi en yekune beşuş. Aleyhi en yekune. Aleyhi dedik niçin? Çünkü huve. Müennes olsaydı aleyha derdik. Müzekker muhatap olduğu zaman aleyke, müennes muhatap olduğu zaman da aleyki. Aleyhi gereklidir. En yekune onun olması gereklidir. Gerekir. Ne olması? Beşuş. Neşeli, güler yüzlü olması gerekir. Yani bu şekilde arkadaşlar. Şöyle. Burası da buraya ait. Devam ediyoruz. Peki burası yukarı neydi? Aleyye en ekune adilen. Yani aleyye en ekune benim olmam gerekir. Bir de olmamam gerekir. Peki ne olmamam gerekir? Onlara bakıyoruz. Aleyye en la ekune hainen. Hain olmamam gerekir.
Evet, şu şekilde burada var. Ene ve hain kelimelerinden bu şekilde bir cümle oldu. Aleyye en la ekune kâziben. Yalancı olmamam gerekir. Huve ve kesul kelimelerinden aleyhi en la yekune kesulen, onun tembel olmaması gerekir. Aleyke, aleyki en la tekuni bahileten. Enti ve bahil. Bu da bahiletün olması lazım. Enti ve bahiletün kelimelerinden aleyki en la tekuni bahileten. Senin ne olmaman gerekir? Cimri olmaman gerekir. Devam ediyoruz. Aleyha en la tekune zalimeten. Hiye ve zalimetün kelimelerinden aleyha en la tekune zalimeten, onun zalim olmaması gerekir. Mantık şu arkadaşlar. Ente olduğu zaman aleyke diyoruz. Hü olduğu zaman aleyhi diyoruz. Enti olduğu zaman aleyki diyoruz. Hiye de olduğu zaman da aleyha diyoruz. Onun olmaması gerekir. Evet, bu şekilde devam ediyoruz. İkra el ayetel kerimete, ayet-i kerimeyi oku, daha vel hadise şerif, hadis-i şerif. Vektubu ma fi defterik, ve bunları defterine yaz. Bismillahirrahmanirrahim. Ve inneke la ala hulukin azim. Muhakkak sen büyük bir ahlak üzerinesin, üzeresin. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ekmelül müminine imanen ahsenuhum hulukan. Ekmelül müminine, müminlerin en kamili, en olgunu ne cihetten? İmanen, iman bakımından, iman cihetinden, iman yönünden kimdir? Ahsenuhum, burası müpteda, şurası haber. Ahsenuhum onların en güzeli, en iyisidir. Hulukan, ahlak cihetinden. İl'ab, sen oyna, neyi? Lu'beten, oyun, min üzün ilel üzün. Kulaktan kulağa bir oyun. Oyna. Ma estikaike, arkadaşlarınla nasıl? Müstakdimen kullanarak neyi? El kelimatil mevcudete, mevcut bulunan kelimeleri. Nerede mevcut bulunan? Fil cetveli, cetvelde. Yani şu tabloda bulunan kelimeleri kullanarak arkadaşlarınla kulaktan kulağa oyununu oyna. El mevcudeti, buraya dikkat edelim. Müstakdimen kullanarak ni el kelimatil mevcudete. Ni derken burada mef'ul oluyor. El kelimati cem müennes mükessir olduğu için bunun nasb, nasbı cerdir. Yani esreyle gelir kelimati. Burada zaten aslında nasb olduğu için bu da nasb gelir. Çünkü burası sıfat mevsuf. Sıfat mevsufun irabını giyer. Bura el mevcudete.
Cetvelde, tabloda bulunan kelimeleri kullanarak arkadaşlarınla kulaktan kulağa oyununu oyna. Kelimeler neymiş? Zalim, manalarını yazmadım, yukarıda gördük. Zulmeden kimse, acul, aceleci, sıdk, doğruluk, tesamuh, hoşgörülük, hoşgörülü olmak, fehur, övünmek, muhezzeb, edepli, terbiyeli, kesul, tembel, beşuş, neşeli, mütebessim yani tebessüm eden, güler yüzlü, teavun, yardımlaşma, uhuvvette kardeşlik. Yani bu kelimelerin birine sen mesela burada kaç kişi var? Beş kişi. Arkadaşına söylesin, o arkadaşına, o arkadaşına. Bu şekilde ve manalarında ne yapsın? Söylesin. Mesela ne olur? Şöyle olur. Şu bir kelime alalım. Teavun. Bu ne yapsın? Teavun buna söylesin. Bu da buna, bu da buna, bu da buna. Buna geldiği zaman teavun, bu da Türkçe manasını söylesin. Neydi? Yardımlaşma. Yardımlaşma, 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 yardımlaşma. Böylelikle ne yapmış olduk? Bunun manasını pekiştirmiş ve aklımıza yer etmiş oldu. Evet arkadaşlar, yüz elli dört, yüz elli üç, yüz elli iki, yüz elli bir ve yüz ellinci sayfalar bu şekildeydi. Tekrar görüşmek üzere. Selametle kalınız. Ma'selame ilel liqa fi emanillah.